Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, genç kardeşlerim. Bugün burada İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatlarımızın yirmi küsür ülkede, Çin Büyükelçilikleri önünde, başkonsoloslukları önünde basın bildirisi okuması için burada bir duruş sergiliyorsunuz. Bu duruş zulme dur duruşudur. Bu duruş mazlumun yanında olma duruşudur. Bu duruş hakkın, doğrunun, iyinin, güzelin, adaletin yanında olma duruşudur. Bu zulü, bu duruş zulmün, yanlışın, eğrinin, kötünün karşısında olma duruşudur. Bu duruş Hazreti İbrahim'in yanında olma duruşudur. Bu duruş Nemrut'un karşısında olma duruşudur. Nemrut Hazreti İbrahim'i ateşe atarken karınca, börtü böcek, Allah'ın kulları, mazlum olan insanlar nasıl İbrahim'i bir duruş sergilemişse sizler de bugün İbrahim'i bir duruş sergiliyorsunuz. Karınca Nemrut'un ateşini söndürmeye giderken şöyle demişti: biliyorum ben Nemrut'un ateşini söndüremeyeceğim ama ben safımı belli ediyorum demişti. Bugün Çin zulmünün Uygur Türklerine, Müslüman kardeşlerimize yapmış olduğu bu zulmü belki bugün durduramayacağız. Ama tarih sizi yazacak, altın harflerle yazacak. Hakkın yanında olduğunuzu, adaletin yanında olduğunuzu, hukukun üstünlüğünün yanında olduğunuzu, insan haklarının yanında olduğunuzu, insanlara saygıda olduğunuzun yanında olduğunuzu yazacak. Dolayısıyla Allah sizden razı olacak, mazlumlar sizden razı olacak. bin dokuz yüz kırk dokuz yılından beri Uygur Müslümanlarına, Uygur Türklerine yapılan vahşice asimilasyonun karşısında olduğunuzu bugün haykırıyorsunuz. Amerika'dan Avustralya'ya, Danimarka'dan İtalya'ya kadar bütün kardeşlerimiz sadece basın açıklaması için buraya geldiniz. Siz milli görüşçüsünüz. Siz duyarlı olan insanlarsınız. Siz gelin denilince gelirsiniz. Hadi şimdi Bismillah diyerek evlerinize giden, gidin dediğinizde de hiçbir zaman sakiniyetinizi, vukuriyetinizi, vakarlığınızı bırakmaz. Allah'a tevekkül eder. Bizim sahibimiz Allah dersiniz. Allah var, gam yok dersiniz.
Değerli kardeşlerim, hiç unutmayınız ki bu zulüm ebediyen payidar olmayacaktır. Sizler var oldukça, siz hak dedikçe, siz adalet dedikçe, siz hukukun üstünlüğü dedikçe dünya bunu mutlaka kayıt altına alacaktır. Biz İslam ülkeleri başta olmak üzere yaşamış olduğumuz Almanya'da, Avrupa ülkelerinde, vatandaşı olduğumuz bu ülkelerden de bu zulüme sessiz kalmalarını asla istemiyoruz. Bu zulüm karşısında duyarlı olmaya onları çağırıyoruz. İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları olarak dünyanın bütün başkanlarına, başbakanlarına, devlet başkanlarına açık basın açıklaması yaptık. Onlara mektuplar gönderdik. Bu zulme sessiz kalmayın dedik. Bu zulmü ticaretinizin arkasını arkanıza atmayın dedik. Çünkü ticareti de, ticareti de insanı da var eden Allah'tır. Yeter ki biz Allah'a teslim olalım, insana değer verelim, zulmün karşısında sessiz kalmayalım. Allah bizimle beraber olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları adına hepinize sevgi, saygı, muhabbetlerimi sunuyorum. İnsanlar basında, medyada, aksiyonumuzda, hashtaglerimizle medyayı kullanacaksınız. WhatsApp'larınızı, Twitter'larınızı kullanacaksınız. Mutlaka katılacaksınız. Yedi dilde Arapça, Flamanca, Fransızca, İngilizce, Türkçe, Almanca, biz bunları dünyanın gündemine taşıdık. Danca dünyanın gündemine taşıdık. Sen de orada bir tuğla ol. Sen de orada bir mürekkep ol. Parmağının yakınlığı kadar yakın olan bu sosyal medyada bu zulme sessiz olma, beraber birlikte ol diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.